Gördüğüm kadarıyla çok yoğun bir iş ve siyaset hayatınız var. Peki bu yoğunlukta ailenize yeterince zaman ayırabiliyor musunuz? Ya da bu duruma onların yaklaşımı nasıl?
Tabii yeterince zaman ayıramıyoruz. Hatta dün akşam ilk defa bu seçim süreci başladığından bu yana eve erken gittim. Erken gittim dediğimde gece saat ikiye çeyrek vardı. Çünkü sabah dört, dört buçuktan önce hiç eve girdiğimi hatırlamıyorum seçim süreci boyunca. Ufak kızım, son numara kızım Zümra, işte zili çaldım. Eşim kapıyı açtığında hoş geldin diye benim sesimi duyan kızım uyumamış o saate kadar. Bir çığlık atarak gelip boynuma sarılması, baba çok özledim seni, kaç gündür göremiyorum deyip o gözlerinden akan o iki damla gözyaşını dün gece yaşadık. Duygulandırdı. Şöyle konu geçti. Kız çocuklarım çok fazla zaman ayıramıyoruz sizlere bu süreçte. Hakkınızı helal edin dedim. Ama inşallah şu süreç geçtikten sonra mutlaka sizlere de zaman ayıracağım dediğimde, baba biz sana hakkımızı helal ediyoruz. Sen yeter ki işlerinde ve bu siyasi hayatındaki işindeki başarıyı siyasi hayatında da gösterip insanların sorunlarını çözme açısından sen orada olduğunda, her bir insanın sorununu çözdüğünde biz daha çok mutlu olacağız. Sen her sorun çözdüğünde bize ayırmış olduğun bir zaman olarak biz bunu göreceğiz deyip böyle beni bir duygulandırdı. O beni çok mutlu etti. Çocuklarımızın böyle bir şey düşünmesi, insanlarımızın sorunu çözdüğümüzde onların mutlu olduğunu bana hissettirmeleri bana ayrı bir mutluluk verdi. Tabii ki zaman çok fazla ayıramıyoruz ama inşallah ayıracağız.